Staj ücretleri biliyorsunuz çırak stajyerlerimiz için e, çırak dedik, çırak ve stajyerleri de anmış olalım. Onlar da bir yasa beklentisi içerisinde. Ümit ediyoruz ki iki bin yirmi beşte sosyal güvenliğin aslında bekleyen problemleri nasıl iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi üçte alınan kararlarla bir kısmı E Y T ile çözüldü. Eski Türkiye'den kalan diğer kamburlarda arzu ediyoruz ki iki bin yirmi beş içerisinde karşılığını bulur. Çünkü Sayın Bakanımız e, çözüm noktasında ciddi hamleler atacak.
Atacak.
E, bunlarla ilgili çalışmaları yaptığını biliyoruz. İşte Bağkur yedi bin iki yüz meselesi, çırak ve stajyerlik meselesi. Hı hı. E tabi kademeli emeklilik sistemi beklentileri de var. Staj ücretleri de asgari ücretin üçte biri olarak uygulanıyor. E, dolayısıyla asgari ücret yükseldiği için staj ücretleri de üçte bir oranında uygulanıyor.
Bunu sonra anlatalım çünkü izleyicime söz verdim. İki tane soru var, size yönlendirmem lazım. Çünkü T V yüze İzzet Bey geliyor deyince sorular geldi.
Bir de
Lütfen müsaade edin sorayım.
buyurun efendim, buyurun.
Sonra bize diyorlar ki soramıyor musunuz?
Estağfurullah efendim, siz çok soruyorsunuz.
O yüzden işte soramadım, bu sefer soracağım.
Hatta bazen diyorum ki Hande Hanım acaba hangi soruları soracak? Mütereddit de kalıyorum.
Yok efendim, estağfurullah.
Sizin gibi usta, tecrübeli bir gazeteci e, bizim için çok önemli.
Çok teşekkür ederim efendim.
Çünkü sorularınız da çok tehlikeli geliyor bazen yani.
Yok, bu burada bir tehlike yok.
Peki.
Şöyle ki derler ki seçim beyannamesinde staj çıraklık mağduriyetinin çözülmesi için söz vermişsiniz ama bu söz sanırım biraz aksadı.
Canı sağ olsun.
E, Dolayısıyla hangi aşamada şu an?
Staj ve çıraklık mağduru kardeşlerimizin mesajlarını biliyoruz. Evet, söz verdik. Sosyal medyadan yapmış oldukları açıklamaları da biliyoruz. Sitemlerini de görüyoruz. Bu mahut sorunu, bu malum sorunu inşallah en makul şekilde çözmenin mücadelesinde olacağız. Bize güvensinler. Güvensinler.
Peki.
Onların, onların haklı taleplerini göz ardı etmek mümkün değil.
Hı hı.
Haklı bir talep var ortada. Haklı talep, hakkın haklısına iadesiyle ifa edilir. Karşılanır. O kardeşlerimizin ki sayısı çok fazla, o kardeşlerimizin sesini duyuyoruz, taleplerini biliyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi verdiği sözü tutar, söz diyorsa yapar, vaatlerini yerine getirir. Neysek oyuz, olduğumuz gibi de görünürüz. Bize güvensinler ama.
Evet. Son
Özellikle bu staj mağdurları konusu önergede de belirtildiği üzere ciddiye alınması gereken, vatandaşlarımız üzerinde adaletin de tesis edilmesi gereken bir konudur. üç bin üç yüz sekiz sayılı Meslek Eğitim Kanunu çerçevesinde seksenli ve doksanlı yıllarda meslek liselerinde ve çıraklık okullarındayken zorunlu staj yapanların hakları ciddi anlamda yenmektedir. Çünkü bu staj yapan öğrencilerimizin ödenekleri yaşlık ödeneği yapılmaksızın yapıldığı için, sadece sağlık üzerinden yapıldığı için, mesela yurt dışında staj yapan Bir Türk genci Türkiye'de emekli olabilmekte. Fakat Türkiye'de staj yapan bir Türk genci ise maalesef bu emeklilik hakkından bu yaşlılık ödeneği yatırılmadığı için emeklilik hakkı elinden alınmaktadır. Bu adalete sığmayan bir durumdur. Bakınız, bunlar bizim Türkiye Cumhuriyetimizin vatandaşlarıdır. Bizim insanlarımızdır. Bu insanlar meydan meydan, sokak sokak mitingler yaparak haklarını aramaktadırlar. Gelin bu insanlarımızın mağduriyetlerini görün. Aynı yaşıtları emekli olmuş iken bunların hakkı yendiği için bunlar emekli olamıyorlar. Bunların bir kabahati yoktur. on yedi yaşında, on sekiz yaşında staj gören bir gencin devletin bunların yaşlık ödeneğini yatırmadığından haberi olması mümkün değildir. Bu bir mağduriyettir ve bu mağduriyetin de mutlaka giderilmesi gerekmektedir. AK